Yayınımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde kentsel dönüşüm konuşacağız ve uzmanıylayız. Nihat Şen yayınımızda. Nihat Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk Eda Hanım. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkürler, çok sağ olun. Ee, yeni kentsel dönüşüm yasasına ilişkin görüşlerinizi alarak başlayabiliriz. Neler söylersiniz?
Şöyle, yeni kentsel dönüşüm yasası demeyelim de yönetmelikte değişiklikler diyelim.
Tabii.
Tabii süreci yavaşlatan nedenler vardı Eda Hanım. Bu yavaşlatan nedenleri ortadan kaldıran değişiklikler oldu. Bunlardan en önemlisi tebligat kanunu. Artık riskli olan binalarda tebligatlar vatandaşlara binalara asılmak suretiyle, E-Devlet üzerinden e, bildirilmek suretiyle aynı zamanda da ilgili muhtarlıklara on beş gün ilan edilmek suretiyle artık tebligatlar yapılmış sayılacak ve on beş gün sonunda da askıdan indiği gün oranın mülkiyet sahiplerine tebliğlerin yapılmış olduğu sayılacak ve tebligatların postayla gecikmesi, geldi, aldım, almadı gibi karışıklıkları sebebiyet veremeyecek. Bir diğer önemli husus, tabii özellikle İstanbul için söylüyorum. Üçte iki çoğunluk kararı yerine yüzde elli artı bir salt çoğunluk kararının alınmasıyla inşaat ruhsatı alınması dahi kentsel dönüşüm süreci hızlı bir şekilde başlamış olacak. Bu önemli. Ee, bir diğer önemli husus da eğer gerektiği takdirde e, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı binaların resen e, risk raporunu, riskinin e, ince, binaları incelemek yetkisine sahip oldu. Aynı zamanda eğer binalarda riskli olduğu tespit edildiği takdirde ve kesinleştiğinde elektrik, su, doğalgaz gibi aboneliklerin e, kesimi artık tek yetkili e, Kentsel Dönüşüm Başkanlığı kılındı. Bu önemli bir mevzuat. E, bir diğer e, önemli husus da e, çoklu mülkiyetli olan yerlerde malumunuz tabii vatandaşlar kendi aralarında anlaşamıyor idi. Çoğunluk kararı alınamıyordu ve satışlarda mahkeme süreçleri uzayabiliyordu. Artık bu yeni düzenleme ile yüzde elli artı bir çoğunluk kararı alındıktan sonra karara itiraz edenlere veya kabul etmeyenlere on beş gün muhtarlıklarda askıya asılması suretiyle süre verilecek. on beş gün sonunda satış işlemleri gerçekleşecek. Satış işleminden sonra mülkiyet sahibi eğer değerinin düşük olduğunu iddia edip mahkemeye verdiğinde mahkeme eğer süreç sonunda verilen rakamı düşük bulduğunda fazla bir değer tespit ettiğinde aradaki fark yeni mülkiyet sahibi tarafından eskisine verilmiş olacak. Buna benzer birçok değişiklikler gerçekleşti ve süreçte bundan sonra mutlaka kentsel dönüşüm daha da hızlanacaktır kanaatindeyim.
Peki depremler sonrasında, altı Şubat depremleri sonrasında Türkiye'deki kentsel dönüşüm çalışmaları hakkında neler söylersiniz deprem sonrası süreci?
Tabii özellikle e, Eda Hanım altı Şubat'ta acı tecrübeden sonra yıllardır kentsel dönüşümde tıkanan e, yolları biliyorduk. Bu çalışmalar daha da hızlandı. Artık bu e, bir siyasi meseleden ziyade ulusal bir mesele olarak ele alınması gerektiği bizzat Cumhurbaşkanlığı tarafından da e, ifade edildikten sonra radikal kararlar alındı. Artık Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşın can ve mal güvenliğini korumakla mükellef olduğuna göre kimsenin keyfiyetine bırakılmadan can güvenliği riskini ortadan kaldıracak, daha sağlam, güvenli binaların dönüşümüne bu düzenlemeyle imkan sağlanmış olacak. Tabii ne iş yaparsanız yapın, işin ekonomisini çözemediğiniz takdirde başarmanız mümkün değil. Bu nedenle Türkiye'de yeni bir iş ve finans sistemiyle alan bazlı, kendi yatırım maliyeti kendi içinden çıkan modellemeleri yaygınlaştırmamız çok önemli.
Hı hı. E, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen yasayla ev sahibi ya da kiracıların numune alanına izin vermemesi engellenecek ifadesi var. E, neler söylersiniz?
Evet, yeni düzenlemeyle artık e, bunlar ortadan kalkacak. Eskiden e, binalarda ortak alanlar kilitleniyordu ve vatandaşlarımız kapıları kapatmak suretiyle binanın tespitine engel olunuyordu. Eğer orada bir risk var ise mülki idarenin yazılı izni, yazılı izni alınarak artık kapalı kapılar e, kolluk güçleri vasıtasıyla açılacak ve gerekli çalışmalar sonuçlandırılacak. Bu da kentsel dönüşümü yavaşlatan etkenlerden biriydi. E, bu da ortadan kalkmış oldu.
Kentsel Dönüşüm Başkanlığı'nın e, arsa satışlarını da duyurduğu var. kırk dört ilde K D V'den muaf bir şekilde satılacak olan altı yüz yirmi iki arsa ilana çıktı. Bu çalışmasını değerlendirmeniz nasıl olur?
Şöyle tabii e, e, transfer kentsel dönüşümde veya kendi binasını yapmak isteyen vatandaşlarımıza öncelikli olarak e, arazilerin satışı e, e, öngörüldü. Bence olumlu bir etken. Şehir merkezlerinden ziyade şehir çeperlerinde vatandaşlarımız kendi arazilerine, aldıkları arazilere kendi binaları ha, e, yapma hakkı sağlanmış olacak. Tabii bunların imar düzenlemeleri yapılmak şartıyla. E, şehir merkezlerini rahatlatıcı ve kendi mülkiyetini yapmak isteyen vatandaşlarımıza bir e, katkı sağlayacağı inancını olumlu olarak görüyorum.
Şehir Plancıları Odası'ndan yapılan bir açıklamada bu yasa mülksüzleştirme yasası olarak da ifade ediliyor. Bu açıklama hakkında neler söylersiniz?
E, tabii yasanın e, yürürlüğe girdiği gece saatlerinden itibaren çok değişik spekülatif e, söylemler oldu. Vatandaşın yargı, yanlış algılanmasına sebebiyet verildi. Esasında e, yapılan her şey vatandaşın can ve mal güvenliği için mülksüzleştirme değil, aksine onları e, uygun ödeme koşullarında mülk sahibi olma imkanları sağlanmış oldu.
İstanbul'un kentsel dönüşüm haritasında öncelikli bölgeler sizce hangileri ya da hangileri olmalı diyelim?
Özellikle Eda Hanım, İstanbul'da Marmara Denizi'ne kıyısı bulunan ilçeler başta olmak üzere ki Silivri'den başlayıp Tuzla'ya kadar olan bölgelerde öncelikli e, kentsel dönüşümde öncelikli ele alınması gereken yerler. Tabii kırsal kesimler de var, alüvyon veya yumuşak zemin olan bölgeler var ama depremde en önce etkilenecek olan Marmara Denizi'ne kıyısı bulunan kıyı ilçeleri ve buralarda yapılan çalışmalarda nerede hangi binaların riskli olduğu tespit edilmiş durumda ve buraların bir an evvel de alan bazlı dönüşüm modellemesine acilen başlanılması lazım.
Evet, Nihat Bey'e az sonra döneceğiz. Bir bağlantımız var. Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından